Hocam hemen karaciğer yağlanması, karaciğer sağlığına geçelim. Neden oluyor karaciğer yağlanması? Nasıl koruyacağız karaciğeri?
Şurada bir yerde olacak enginar.
Enginar hemen orada, evet.
Aa, şu enginar karaciğer için dünyada en etkili bitki. Siyanopikrin içerir. dört yüz bin defa sulandırsanız tadını alırsınız. O kadar acı. Ben Almanya'da bunu balkona ektim enginarı. Çayını yapayım içeyim diye. Ama o kadar acı ki imkanı yok. Bir iki denedim ya ben bunu içemeyeceğim dedim. <laughs> Vazgeçtim. Çok acı. Siyanopikrin dört yüz bin defa sulandırsan acılığını alıyorsun. O kadar acı. Bu karaciğerin dostu, karaciğerdeki yağı eritir. Kolesterol, lipid, trigliserit düşürür. Kanı temizler. Bir de deve dikeni var. Bu da karaciğer zehirlenmesi. Bazı insanlar alkol kullanıyor. Alkol ne yapıyor? Zamanla karaciğeri bitiriyor. Hepatit B'ye yakalanmasını, hepatit C'ye yakalanmasını hızlandırıyor. Mikrop kapmasını kolaylaştırıyor. Bağışıklık sistemi zayıfladığı için siroza kadar gidiyor. Bu da siroza karşı etkisi ispatlanmış deve dikeni. Her türlü toksik maddeyi karaciğerden temizliyor. Hatta bir mantar var. Ama şöyle yuvarlak teker gibi, böyle şapka gibi. Çocuklar Almanya'da, ben Almanya'dayken ormandan almış gelmişler bir tane mantar. Baba bu nasıl yenecek? Dedim ki iyi ki yemediniz. <laughs> Bu on miligram adam öldürür. on miligram içindeki etken madde. Alfa amaratin. Çok tehlikeli. Ne yapacağız dedi? Çöp ne yapacağız? Zehirlenip hastane mi? <laughs> Bu Almanya'da çok mantar topluyorlar ilkbahar, sonbahar. Zehirlenme çok oluyor. O nedenle Almanya'da bu deve dikeninin zilimarin, zilibin denen etken maddeleri hazır iğne yapıp serumla beraber kanda verilir, temizlenir. Karaciğer zehirlenmesini önler. Çünkü bu karaciğer hücrelerine yapışıyor böyle kene gibi, karaciğeri bozuyor. Eğer zamanında tedavi edilmezse karaciğer hücreleri ölüyor. Siroz. Gitti gitti. Yani mantardan. Bir de ağır kim, kimyasal ilaçlarla çok temas edenler zehirleniyor. Ev kadınları bile zehirleniyor. Bilmeden bazıları bir iki ilacı karıştırıyor. Zannediyor ki hiç daha etkili olacak. <laughs> Oradan çıkan gaz hiç haber olmuyor zehirlendiğini bilmiyor. Hidroklorik asit. Biraz kokla yavaş yavaş zehirler. Yani bilmiyor, sülfürle karıştırıyor, onunla karıştırıyor, bununla karıştırıyor. Daha temiz olsun, hijyenik olsun diye. Amerika'da yapılan bir araştırmada ev kadınlarının çalışan kadınlardan daha çok kansere yakalandığı belgelenmiştir. Daha çok zehirlendi, daha çok hasta oldu. Çünkü sürekli evde bu temizlik malzemeleri kullanıyorlar ya.
Evet.
Aha, zararsız bir şey zannediyorlar. Çok çok tehlikeli. Almanya'da yasaklanan birçok hijyen malzemesi Yasaklandı, çöp. Ama Türkiye'de satıyor bu firmalar aynı şeyi. Türkiye'de satıyor. Biz ne yaptık? Vatandaşa, hem vatandaşa hizmet hem kendimize hizmet. <laughs> Biraz da para getirsin. Sodyum lauril sülfat. Bu her türlü hijyen ürününde var. Sabunda, sıvı sabunda, şampuanda, diş macununda. Bu ne yapıyor? Çamaşır tozunda, bulaşık ilacında. Şu onunla mesela sodyum lauril sülfat S L S içeren bir şeyle duş yaptınız diyelim, duş yerlerde. beş ton suyla yıkarsanız çıkmıyor. Bu cildin üzerinde çok hassas bir yağ tabakası var. Bu doğal antibiyotik, bu lipid yağ tabakası. Her türlü cildimizi, vücudumuzu her türlü bakteri, virüs ve mantara karşı korur. Antibiyotin kralı. Burada. Çok ince bir tabaka. Sodyum lauril sülfat ne yapıyor? Bu yağ tabakasını çözüyor, kendi geçiyor onun yerine. Kiri nasıl çözüyor? Elbisedeki, çamaşırlardaki kiri çözüyor, kendi geçiyor yerine. Bulaşık ilaçları, bulaşık mutfakta tencere, tava vesaire yıkıyor. İçerisinde S L S içeren bir şeyle yıkadı mı? Oradaki tabaktaki kiri çözüyor, kendi geçiyor yerine. Bir incecik film oluşturuyor. O da kanserojen. Sodyum lauril sülfat, sodyum lauril eter sülfat, paraben, alkol içermeyen doğal, yüzde yüz doğal şampuan ürettik, sıvı sabun ürettik. Yakında on çeşit krem ve e, diş macunu, altı çeşit diş macunu. Diş macunlarında bir de fazladan e, sodyum florür var. Bu da beyni bozuyor. Epifiz bezesini kireçlendiriyor, beynin fonksiyonlarını bozuyor. İnsani duyguları ölüyor. Hayvani duygular çoğalıyor. İnsani duygular yok oluyor. Hayvani.
Zombileşiyor yani.
Şimdi bunu ilk önce Hitler esir aldıkları Rus askerleri üzerine denemişler. Doktor Simons, Yahudi asıllı bir doktor. İnsanlara sodyum lauril, şey, sodyum florür vermiş. Adamlar böyle zamanla böyle mal gibi oluyor. Araba tur, şöyle otobüslere doldurmuşlar. Şehir şehir gezdiriyorlar. Hiçbir şey anlamıyorlar. Şizofren, zamanla şizofren oluyorlar. İntihara meylediyorlar falan filan. Deliriyorlar. Hitler savaşı kaybedince bu doktor Amerika'ya gidiyor. Diyor ki C I A, C I A Amerikan e, örgüt istihbarat teşkilatı diyor ki ben böyle bir buluş yaptım.
İstihbarat.
Ne işe yarar diyor. İnsanları robot gibi yönetebilirsin. Çok kolay. Bunu kullanan insanlar artık demokrasi, hak, hukuk, adalet, eşitlik hiçbir şey umurlarında olmaz. İşe gider gelir, gider gelir robot gibi yönetebilirsin. E nasıl olacak?
Toprağa dökse, koysa, gömse içme sularına, akarsulara, yeraltı sularına geçiyor. Denize dökse denizdeki canlıları öldürüyor. Tanka koysa tankı deliyor. Sodyum, şey, flor çok tehlikeli bir şey. Ne yapalım diyorlar? Diş macunlarını beyazlatıyor, dişi beyazlatıyor diye diş macunlarına koyuyorlar. Ve dünyada herkesi doğduktan itibaren diş macunu yavaş yavaş zehirliyorlar. İnsanların I Q'su düşüyor, farkına varmıyor. Diş macunu kullanan insanlar çocukluktan kullanıyor. dört beş yaşından itibaren kullanmaya başlarsa elli yaşına gelir ne olur? Bitti. Feierabend derler. <laughs>
Zaten diş hekimleri de söylüyor, karbonatla yıka, <laughs> fırçalayın diyor dişlerinizi.
Evet, şimdiye kadar doktorların yüzde doksan dokuzu sodyum florür tavsiye ederiz, dişi beyazlatır diye reklam yapıyorlardı. İsviçre'de işte falan laboratuvarda test edildi, yalan dolanıyla ürün satmaya çalışıyorlardı. Fakat e, biz bu işi anlata anlata bir mesafe kat ettik elhamdülillah.
Evet.
Şimdi artık birçok firma e, sodyum lauril sülfat, şey, sodyum florür içermeyen, sodyum lauril sülfat içermeyen, paraben içermeyen ürünler üretiyorlar. S L S, S L S ve S L S üretme olmayan, bu tür kimyasal olmayan ürünler üretiyorlar. Şimdi bu doğal maddeler bu kimyasala katınca çok ucuz. Fakat doğal üretirseniz maliyet yükseliyor. Birçoğu da bu işte maliyet yükseliyor diye girmiyor. Fakat biz maliyet yükselsin yükselsin dedik, alan almayı ne yapalım yani? Öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Önemli olan sağlığını düşünüyorsa yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.